Hemen bu cümleyi çevirelim. Seni son gördüğümden beri boyun uzamış. Önce boyun uzamış kısmını çevirebiliriz. Burada şundan bahsedeceğim. Present perfect tense. Yani yakın geçmiş zaman. Subject yani özne sonrası subject'e göre gelen have veya has, devamında da fiilin üçüncü halini getireceğiz. Yakın geçmiş zamanda, geçmiş zamanda gerçekleşen durumların olduğunu ve etkilerinin devam ettiğini söylüyoruz aslında. Boyun uzamış derken boyu uzamış birinin ve hala da uzun demektir. Önce boyun uzamış derken kimin boyunun uzamasından bahsediyoruz? Senin. Öznemiz you olacaktır. Yani sen olacaktır. Bu için have gelmeli. Have kullanacağız. Daha sonra da uzamak anlamında grow kullanacağız. Bu fiilin birinci hali olacaktır. Daha sonra ikinci hali grew şeklinde olacaktır. Üçüncü hali ise grown şeklinde olacak. You have grown dediğimiz zaman uzamışsın, büyümüşsün gibi bir anlama geldi şu ana kadar. Ama burada boyun uzamış diyeceğiz. Burada boy uzamasından bahsediyoruz. Aynı zamanda seni son gördüğümden beri diyoruz. Yani bir karşılaştırma yapmışız aslında. Yani comparative, kıyaslama yapmışız. Tall uzun demektir. Daha uzun demek için taller şeklinde söyleyeceğiz. You have grown taller dediğimiz zaman boyun uzamış demiş oluyoruz. Şimdi seni son gördüğümden beri kısmını çevirebiliriz. Önce beri diyelim. Since den beri demektir. Seni son gördüğüm diyeceğiz şimdi. Önce seni son gördüğümden diyorsak ben seni son gördüğümden beri diyorumdur. Yani ben öznesini kullanacağız. I ben demektir. Sonrasında son getirebiliriz. Son zaman zarfıdır. Özneden, subject'ten sonra gelebilir. Last şeklinde olacaktır. Son demektir last. Daha sonra da gördüğüm kısmını söyleyelim. See görmek demek. Fiilin birinci hali. Ama gördüğümden derken dığlı dili zaman, geçmiş zamandaki hali saw şeklinde olacaktır. Daha sonra da seni anlamına gelen you diyeceğiz. You, sen, seni gibi anlamlara gelir. Since I last saw you dediğimiz zaman seni son gördüğümden beri anlamını sağlıyoruz burada. Şimdi cümlemizi tamamıyla söyleyebiliriz. You have grown taller since I last saw you. Seni son gördüğümden beri boyun uzamış demiş olduk. Daha fazlası için beğenmeyi, kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın.